Morbid obezite, aşırı kiloluk ya da ölümcül kiloluk, ölümcül şişmanlık anlamına gelen yabancı bir kelime. Yani aşırı şişman dediğimiz hasta grubunu ifade etmek için kullanılan bir terim. Biliyorsunuz sanayileşmeyle birlikte, şehirleşmeyle birlikte, doğal ürünlerin azalmasıyla birlikte bütün dünyada global olarak bütün insanlar şişmanlamaya başladılar. Çok düşük oranlardayken şişman insan oranı zaman içinde o kadar büyüdü ki gözünüzü açıp kapayıp baktığınızda etrafınızda en az 7 kişiden bir kişinin aşırı şişman olduğunu görüyorsunuz. Bu tıpkı kanser gibi hızlı büyüyen ve insanların hayatını tehdit eden bir hastalık aslında. Kanser gibi dedim çünkü şişmanlık büyük bölümün hastaların, ölümcül hastaların anasıdır. Mesela kalp hastalığı şişmanlıkla çok orantılı. Mesela damar tıkanıklığı şişmanlıkla çok orantılı. Mesela kanserin kendisi şişmanlıkla doğru orantılı. Mesela eklem bozukluklarının şişmanlıkla çok büyük ilgisi var. Mantar hastalığının şişmanlıkla çok ilgisi var. Kısırlığın şişmanlıkla çok ilgisi var. Bu gibi hastalıkları üst üste koyduğunuzda şişmanlık şu anda asrımızın en büyük hastalıklarından birisi. Hatta ilki olarak sayılıyor. Ameliyat ettiğiniz hasta ya da tedavi ettiğiniz hasta şişmansa ona uygulayacağınız ameliyat, ona uygulayacağınız tedavi diğer hastalardan mutlaka farklı oluyor. Hem daha pahalı, hem daha zor, hem daha uzun vadeli oluyor. Onun için biz doktorlar şişmanlık ilk başta hastalıkların tedavisini kötü etkileyen etkenlerin başında yazılır. Daha önce kalp hastalığı yazılırdı ya da başka şeyler yazılırdı ama şimdi şişmanlık yazılıyor. Onun için bütün ülkelerde aşırı şişmanlığın tedavi edilmesi ya da önlenmesi için büyük programlar hazırlanıyor. Öncelikle önleyen programlar. Önleyen programlar neler olabilir? Sağlıklı beslenecek, spor yapacak ve de enerjisini sarf edebileceği bir alan yaratılacak. Bunlar nelerdir? Yüzme havuzları, tenis kortları, spor kortları gibi kortların ya da okullarda işte çocuklar için spor alanlarının açılması, Orada kantinlerde çocuklara aşırı enerji veren ya da yağlanmasını sağlayan gıdalardan uzak tutulmaları, değil mi? Bunun gibi bir takım çok basit önlemlerin alınmasıyla şişmanlığın prevalansı, yani artışı azaltılabilir. Birçok ülkeler de bunu yapıyor zaten ama yine de insanların fakir olması, insanların iyi beslenmiyor olmaları ve insanların vaktinin az olması, gıdayı bulurken zaman ayırmak için vakitlerin olmaması nedeniyle insanlar abur cubur şeyleri yemeyi alışkanlık haline getiriyor. Ve zamanla bu alışkanlık o kadar kötü hale geliyor ki normal sofrada oturup sağlıklı yemek yemek için zaman hiç kimse harcamıyor. Hemen bir şeyler atıştırıyor. O atıştırma huyundan dolayı da korkunç kilolar alıyorlar. Sonra o kiloları vermek çok zor. Diyetisyenler, işte dahiliye doktorları, metabolizma doktorları hepsi birden devreye giriyor. Spor hocaları, koçlar. Bir insan yapılan bir çalışma göstermiştir ki 6 ay için fevkalade zayıflayabilir. 10 kilo, 20 kilo, hatta 30 kilo, hatta daha fazla kilo verebilir. Ama 6. ayın sonunda bir kırılma noktası oluşuyor ve o insan verdiği kiloların daha fazlasını almaya başlıyor. Metabolizması düşmüş olduğu için de, yani bu diyetlerden dolayı, yaptığı işlerden dolayı metabolizmasıyla oynandığı için de ikinci defa aynı şeyleri yapsa dahi ilki kadar güzel kilo veremiyor. Kilolar kalıyor ve gittikçe büyüyor. Sonunda bir sürü hastalık getiriyor kendisiyle beraber. Ne yapıyor? Kalp hastalığı getiriyor. Ne yapıyor? Soluk apnesi dediğimiz gece nefesini tutması gibi hastalıklar getiriyor. Ne yapıyor? Hastanın vücudunun terleyen yerlerinin mantarla dolmasına sebep oluyor. Ne yapıyor? Eklemleri bozuyor. Ne yapıyor? Östrojenleri yağlarda biriktirdiği için kadınların çocuk doğurmasına mani oluyor. Ne yapıyor? İnsanların damarlarının tıkanmasına sebep oluyor. Bütün bu hastalıklar bir araya geldiği zaman insan ömrünü kısaltıyor şişmanlık. Ve sağlık için ayrılmış olan paranın büyük bir bölümünü, bütçenin büyük bir bölümünü alıp götürüyor. Diğer hastalıkları tedavi etmek ya da önlemek için devletlerin bütçelerindeki paranın en büyük bölümünü şişmanlık ya da ona bağlı hastalıklar götürüyor. Onun için biz öyle bir nesil yetiştirmeliyiz ki bu nesil şişman olmamalı ya da şişmanlığa eğilimli olmamalı. Çocukluk yaştan itibaren çocuklarımızı Yağ tutmayacak, enerjisi fazla gelmeyecek gıdalarla besleyeceğiz. Onlara spor yaptıracağız. Onlara iyi bir yemek yeme alışkanlığı öğreteceğiz. Eğer bunu yaparsak gelecekte hiçbir problem olmayabilir. Ama bunu yapmayan toplumlar şişmanlıkla birlikte büyük problemler yaşayacaklardır. Bunu ben değil, bütün dünya söylüyor.